<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün incelediğimiz araç Daewoo Matiz. Şöyle bir dıştan bir gösterelim. Aracımız bu. Aracı göstermekten ziyade hakkında biraz bilgi verip muhabbet edelim istedim. Aracımıza marş yapalım. Arkadaşlar bu aracımız Daewoo Matiz. Bu araç doksan dokuz model. Bunun doksan sekiz ve iki bin bir arası üretimi var. Bu aracın iki bin birden sonra ise Daewoo olarak değil de Chevrolet Spark olarak, e, üretimi devam etti bu aracın. Şu an Chevrolet Spark'ın iç aksamı, motoru, yani hemen hemen her şeyi, sadece kasada ufak tefek makyajlar var. Geri kalan her şeyi tamamen Daewoo Matiz. Yani bunun devamı Chevrolet Spark olarak çıktı. Bu araç sıfır sekiz motorlu, üç silindirli bir araç. üç silindirli sıfır sekiz motoru var ve toplam elli iki beygir güç üretiyor bu araç. Kendi hafifliğini de göz önünde bulundurursak gayet seri bir araç. beş ileri şanzıman var. Tam boy direksiyon var. Şu an benim kullandığım aracın donanımlarında ön iki cam otomatik. Arka camlar elle çevirmeli. Ee, elektrikli aynam yok. Ee, hava yastığım var. Bunda kul-, şoför hava yastığı var. Ondan sonra hidrolik direksiyonum var. Bunun bir dolu paketlerinde de klima, A B S mevcut. Yani aynı bu kasanın klimalı ve A B S'li olanları var. Klima, A B S, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar standart donanım olarak geliyor bir üst paketinde. Bunda sadece klima ve A B S yok. Ama zaten, e, araç küçük ve yol tutuşu, e, boyundan büyük olduğu için açıkçası gerek duyulmuyor. Yani bir eksikliğini hissetmedim. Ki zaten bu araç sıfır sekiz motor olduğu için çok yüksek süratlere zaten çıkmak istemiyorsunuz. Yani çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Bunun kadranı yüz seksen. Ben bu araçla yüz yetmişi gördüm düz yolda. Yani rakım düşük rakımda düz yolda ben bu araçla yüz yetmiş, yüz yetmiş küsürü gördüm. Yani gitmem demiyor, gidiyor. Ama tabii sıfır sekiz motor, e, yaklaşık dokuz yüz seksen kilo bir araç. Çok yüksek süratlere çıkmak ne kadar mantıklı orası tartışılır tabii ki değil. <clears throat> Bu arabanın hakkı yüz on, yüz yirmi.
Arabanın içi görüntüsünden çok daha geniş. Bunun için garanti verebilirim. Yani arabanın içi çok geniş. Öyle size küçük minik bir araç havası vermiyor içerisinde. Ee, benim bir doksan olan arkadaşım bu aracı çok rahat kullanabiliyor. Arka koltukta da çok rahat kafası tavana vurmadan oturabiliyor. Seyahat edebiliyoruz. Sadece arkaya üç kişi oturduğunda e, belki çok kiloluysa biri e, sıkışabilir. Ama öyle uzun yol gidilmediği sürece bir problem olmaz. Aracın camları gayet geniş, görüşü çok güzel. Zaten e, arkası kesik olduğu için arka tarafı da çok rahat görebiliyorsunuz. Gidişine gelirsek araç gerçekten çok seri. Yani bir üç bir altı arabalar gibi kalkışı var. Kalkışta araç çok seri. Ondan sonra e, sıfır yüzü çok hızlı. Tabii e, üç saniye, dört saniye, beş saniye değil. Ama sıfır sekiz motora göre sıfır yüzü çok iyi aracın. Yol tutuşuna gelirsek çoğu kişinin yani bu araba küçük, yol tutmaz, bununla viraja girilmez, yani girerken iyice yavaşlamak gerekir gibi düşüncelere sahipler ama kesinlikle öyle değil. Araç, diyorum ya, aracın boyu hani dışarıdan bakınca küçük olduğu için sürekli bunu e, telaffuz ediyorum. Boyuna göre çok muazzam bir yol tutuşu var bu aracın. Yani viraja ben aman bununla iyice yavaşlayayım, karınca gibi gireyim, öyle bir şey yok. Çok güzel viraj alıyor. Çok fazla rüzgar varsa o rüzgarı biraz hissedebilirsiniz yüksek hızlarda, yüz yirmi ve üzerinde. Ama o da sadece e, çok rüzgar varsa ve dediğim gibi o hızlarda gidiyorsanız geçerli. Ben bunu şehir içi kullanım için aldım. Benim iki buçuk motor e, dizel Sorento'm vardı. E, şehir içi kullandığımda biraz çok fazla yakıyordu. Hem motor ısınmıyordu, hem kısa mesafe kullanıyordum. E, normal elli C C'lik motor almaya karar vermişken sonra bu aracı gördüm, bu aracı aldım. Bunu ben şehir içi kullanma amacıyla aldım. Şehir içi kullandım ama o amaçla aldım ama ben bununla Türkiye'nin üçte ikisini gezdim arkadaşlar. Bu araçla Türkiye'nin üçte ikisini gezdim. Ee, bu araçla Fethiye'den İzmir'e, İzmir'den Trabzon'a, Trabzon'dan Antalya'ya, Antalya'dan İstanbul'a, İstanbul'dan tekrar Trabzon'a, Trabzon'dan tekrar Antalya'ya birçok kez gittim. Şöyle araba yormuyor. Öyle diğer araçlar gibi yoran bir araç değil. Ama tabii ki yaşının vermiş olduğu koltuk deformasyonlarıyla falan illaki arada bir durup <clears throat> dinlenmeniz gerekebiliyor.
Sonrasında arabanın dediğim gibi gidişi güzel, çekişi güzel, kesinlikle korkutmuyor. Yol tutuşu güzel, frenleri iyi, içi ferah, kesinlikle sizi bayıltmıyor. Ve bir de milletin en çok korktuğu usta ve yedek parça konusu. Ben bu aracı aldıktan sonra e, bir kullanıcı hatası, benim kendi hatam yüzünden üst kapak değiştirdim. Komple sıfır motor yaptırdım. Ve üst kapağını bile buldum. Parçaları bulunabiliyor arkadaşlar. Bulunmayan bir araç değil. Parçaları her yerde bulunabiliyor. Bütün e, Korecilerde, Daewoo'cularda, e, yani bu uzak doğu araç parçaları satanlarda bunun parçaları bulunabiliyor. E, ve fiyatları da diğer araçlara göre biraz daha ucuz. <clears throat> Öyle çok yüksek bir şey yok. E, maliyeti yok, parça maliyeti. Onun için hani bu parçadan, ustadan korkanlar korkmasınlar. Şimdi usta göreceli. Şimdi parçayı tamam buluyoruz. Parçada bir problem yok ama usta göreceli. O yaşadığınız yere göre değişir. Şimdi ustanın iyisine denk gelmek var, kötüsüne denk gelmek var. Hani işten anlamayan bir ustaya hangi arabayı götürürseniz götürün, ya bunu yapamaz. Ya sonuçta bu motorun çalışma prensibi bellidir. Yani bu Şahin'de de aynı, Civic'te de aynı, Megane'da da aynı, bunda da aynı. Yani motor aynı çalışır. Hepsinde aynı sistem, aynı parçalar var. Sonuçta biraz akıllı olan bir usta her türlü üstesinden geliyor. Şahsen ben usta bulmakta çok zorlanmadım. Yani gerekirse yönlendirme de yaparım. <clears throat> Onun için bundan da e, korkulacak bir araç değil. Bu aracın normalde bunda tabii ki o tepe lambası ve e, tavan sepeti yok. Onlar buna sonradan takılmış. Çok da güzel, hoş duruyor. Mesela bagajı var. Bagajı çok büyük değil ama var. Ee, küçük boy bavullardan iki tane sığabiliyor. Yanına üç beş küçük bir şey daha koyabiliyorsunuz. Yetersiz geldiği yerde üstü kullanabilirsiniz. Ben mesela Antalya, İstanbul, İstanbul, Antalya işte bu seyahatlerimi yaparken tavanı komple dolduruyordum. Yakıta gelirsek şu an günümüzdeki yakıt fiyatlarıyla bu arabaca, arabada aynı zamanda L P G de var. sıfır sekiz motor olmasına rağmen L P G de var. <clears throat> L P G'de şu an yakıtı e, uzun yolda yaklaşık e, altmış altmış beş kuruşa kadar düşüyor. Evet, inanmayabilirsiniz ama ben bunu yeni test ettim ve şu an bugün altı Haziran iki bin yirmi iki güncel yakıt fiyatlarıyla güncel yakıt fiyatı da on bir liradan hesap ediyorum. Yani L P G'yi on bir liradan hesap edersek Uzun yolda altmış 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 beş kuruş yakıyor. Şehir içinde de seksen beş kuruş kadar bir yakıt tüketimi var. Bence gayet makul. dört kişiyle hiçbir yere gitmem demiyor. Bir rampa gördüğü zaman yapacağınız şey sadece vites küçültmek olacaktır. Sadece bir vites küçültmek istiyor. Başka da bir şey istemiyor bu araç. Kullanmasını bildikten sonra, mantıklı kullandıktan sonra gerçekten sınıfının çok çok üstünde bir performansı var. Konforu var aracın. Ben kullanıyorum. Yaklaşık dört senedir kullanıyorum. Eğer almak isteyen varsa, yani bütçesine göre e, almak isteyen varsa ben tavsiye ederim arkadaşlar. Daha başka merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Ben size tekrar daha detaylı olarak bu aracın videosunu, incelemesini çekeyim. Bu biraz e, yol üstü oldu. Ön bir bilgilendirme olarak e, bunu paylaşayım. Ama e, isterseniz size çok daha detaylı bir videosunu çekerim. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.